Serhoş kirim, te serhoş kirim. Bütün Müslüman aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun öncelikle. Gelin bayramlaşalım kardeşler. Hamdi Eroğlu abi, aleyna aleykümselam. Hoş geldin. Sağ olasın abi. Sizin de Kurban Bayramınız mübarek olsun. Sizin ve sevdiklerinizin hep beraber nice mutlu, güzel bayramlar dilerim inşallah. Her zaman da mezat olmaz. Bayram da lazım, seyran da lazım. Uzaktaki abi kardeşlerimizle bayramlaşmak şarttır. Hakan Acılıoğlu. Aleyna aleykümselam abi. Hoş geldin. Şeref verdin. Allah razı olsun. Rabbim bütün Müslüman alemine tekrar nasip etsin. Nice güzel bayramlar olsun inşallah. <clears throat> Bugün de kuşlarımızın arasındayız. Yemlemeye geldik kuşlarımızı. Kuşlarımızı yemleyelim. En güzel bayramlar sizlerin olsun inşallah. Rabbim herkese en güzeli nasip etsin. Ve cümleten selamun aleyküm. Nice mutlu güzel bayramlara. Maksat dedim biraz açayım, yayın açayım. Bir bayramlaşalım sizlerle. Eyvallah. Bayram nasıl geçiyor abiler? İyi mi, kötü mü? Gerçi bizim için bayram yok. Yani hep yaşını almış insanlara bayram yok. Bayram çocuklar içindir. Bayram ki kurbansa kurban içindir. Nerede eski bayramlar, nerede eski günler?
Aynen. Ha baba. Ne oldu? Beni özledin. Bir şey olmaz. Tamamen geleceğim yarın oğlum. Ağlama. Hadi öpüyorum. Hadi iyi bayramlar oğlum. Tamam hadi öp canım. <laughs> Tamam ben kamera açmışım, yayın açmışım. Görüşürüz çocuğum. Hadi iyi bayramlar. Ben arayacağım çocuğumu. Hadi benim baba. Ne demiş? Sıla'ya rahim bitmiş demiş. Aynen. Siz kuşları izleyin. Biz de yavaş yavaş muhabbet edelim. Bir bakın bizim canlar ne yapıyor. Ya ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Kaldığınız il sıcak mı soğuk mu? Gel oğlum gel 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 gel. Beyaz erkek gel. Şşt, horoz. Vallahi benim hal perişan. Niye abi ya? Niye sen hal perişan? Dedin ulaşacağım sana, ulaşmadın. Kaldın öyle. Antalya yanıyor, ben de sokaklardayım demiş. Uçum ve bakacak yerim olsa kuşlarından alacağım. Rabbim nasip ederse inşallah bir gün alacağım demiş. Kısmen nasip diyelim. Geç oldu diye saat 10'dan aramadım. Önemli değil abi. Önemli değil. Abi bizim kuşlarımız normal kuşlar. Öyle ağızla anlatılacak tarzda değiller. O çok meşhur kuşlar değiller. Sadece bizim gönlümüzü okşuyor. Hepsi bu kadar. Arkadaşlarda, el alemde, abilerde, kardeşlerde, bu işin pirlerinde en iyileri var. Bunlar sadece gönlümüzü okşuyor. Öyle sizin bildiğiniz tarzda değiller bunlar. Normal. Sadece bir avuç yem fazla veriyorum.
Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Bir herkes beğeni yapalım diyelim. Ama bugün bayramdır. İster beğeni yapın, ister yapmayın. Sırf bayramlaşmak adına yayını açtım. Uzaktaki abiler, kardeşlerimiz için en azından bir bayram merasimi de olsa buradan yapmış oluruz. Ha, Acılı ol abi. Normal kuş değil mi bunlar? Bana hak veriyor musun abi? Normal kuş. Abi Diyarbakır'da hava çok sıcak abi. Vallahi aynı şekilde. Bizim burası da böyle. Sıcak. Doğru söylüyorsun abi. Hayrola abi ya, sen yengeden ayrı mısın? Allah kuş sahibi de bize. Eyvallah abi. Çok geçmiş olsun ya. Rabbim inşallah birleştirir. O güzel günlerinizi geri getirir. Çok zahmettir, çok sıkıntıdır. Anlayabiliyorum yani. Tek yaşamak Allah'a mahsustur. İnsan başta yuva kurduğu zaman, daha sonra insanın başına o kötü felaketler geldiği zaman, en büyük felaket insan evinden, çoluk çocuğundan, yuvasından koptuğu zaman en büyük ölüm o zamandır. En büyük sıkıntı o zamandır. Yalnız yaşamak kötüdür. Tek yaşamak, tek ölmek demek dünyanın en zor işidir. Demiş ki yok, o iş bitti. Allah çocuklarıma sağlık versin. Ben onlar için yaşıyorum. Rabbim uzun ömür versin. Aleyna aleyküm selam Ayseyid Koyun abim. Hoş geldin, şeref verdin. Senin de abi, senin ailenin bayramı mübarek olsun. Mustafa abim, sen de hoş geldin. Aleyna aleyküm selam. Senin de abi bayramın mübarek olsun. Senin evinin, çoluk çocukların, torunların hepsinin bayramı mübarek olsun inşallah.
Maksat açalım biraz bayramlaşalım bugün. Her zamanki olduğum yerdeyim. Fazla arkadaşım yok. En büyük arkadaşlarım, en iyi arkadaşlarım bu gördüğünüz işe yaramayan normal kuşlarım. Benekli erkek ile boz dişi nerelerde? Benekli dişi, he, benekli erkek ile boz dişi. Hangisini diyorsun abi? Benekli erkek. Hepsi beneklidir. Gök erkek ile boz dişi diyorsun öyle. Yolun düşerse gel hepsine tek tek canlı bak. Aslında unutmuyorum. Bu aralar biraz unutkanlık olmuş bende. Ne diyorlar ona? Bu kaç gündür. He valla abi bayram diye kestim. Dün de öbürsü gün gittim tam tıraş oldum. Bugün bak hemen çıkmışlar. Yine 2 gün tıraş oldum hem yine çıkarlar. Kökü bizdedir. Tuncay Ortaç değerli kardeşim. Sağ olasın, var olasın. Senin de ailene bayram mübarek olsun. Hoş geldin. Şeref verdin. Gelin canlar bayramlaşalım. Bugün bayramdır. Küslerin barıştığı gündür. Dargınların da kucaklaştığı gündür. Her zaman mezat olmaz. Mezat işi sonraki iştir. Acılı oğlu abi sen gel kısmet nasip. Hepsinden birer çift sana vererek götürürsün. Ömürlük beslersin. Hele bir tane parlament yandırayım hele sizin hatırınıza. Yüzümde kıl dönmesi çıkıyor son zamanlarda ya. Şimdi hepsini tek tek açarım Acılı oğlu abi. Açarım bakarsın. Bunlar böyle bir ferahlasınlar. Bir su döksünler kendilerine yıkansınlar. Bunlar kart olan kuşlardır, yaşlı olanlardır. Şşt, gel. Eyvallah. Eyvallah abiler. Sizin bayramınız nasıl geçiyor? İyi mi? Kötü mü? Tadınız tuzunuz var mı? Yok mu? Yaş daha 40 ya ne abisi? Ben 35 yaşındayım vallahi. Saçım erken dökülmüş. Malum iki tane travma atlattım. Çok şükür iyiyim. Ama stresten yüzümüze gözümüze vurdu. Başta sakalımız döküldü. Sakal çıktı. Saç çıktı gitti bir daha gelmedi. Amin. Amin inşallah. Rabbim cümlemize sağlık versin, sıhhat versin. Hasta olanlara şifa versin. Derdi olanlara derman versin. Benim de sakallar ve saçlar bembeyaz oldu.
Giden günler daha geri gelmez. İstesen de o sakallar beyazlar, siyahlaşmaz. Önemli olan sağlığın yerinde olsun. Şunu unutma. Dünyaya bir sefer gelmişsin. Bir sefer yaşıyorsun. Ve bir sefer öleceksin. Bir daha dünyaya geri gelmeyeceksin. Mümkünatı yok. Onun için sen sen ol, yeryüzündeki bütün tatları denemeye çalış. Yani her bir meyvenin muhakkak tadına bak. Her bir yemeğin tadına bak. Her bir yerin güzeline bak. Anı yerinde yaşa. Bizler içimize dert yaptık da ne oldu? En kral sigara iç, en kral yemeği ye, en kral ayakkabıyı giy, en kral pantolonu giy, üstü giy. Yaşa. Gülü kokladınsa menekşeyi de kokla, papatyayı da kokla, hepsini kokla. Zaten gitti mi daha geri gelmek yok. Rabbime çok şükür hayattayız, nefes alıyoruz, daha ne olsun. Çok binlerce kez şükür. Binlerce kez şükür. Erkek beyaz gel. Neymiş birisi bana? Bir dakika abi. Vay maşallah, Allah sana bağışlasın abi. Bunlar için yaşıyorum be kardeş. Bu sıcakta sokakta süpürüyorum. Belediyedeyim. Konyaaltı Belediyesi. Otel odalarında ancak görüyorum çocukları. Onlar İzmit'teler. Anladım abi. Rabbim sana sağlık sıhhat versin. İnşallah onlara kavuşursun. Şunu da unutma abi. Çocuklar her ne kadar da annesinin yanında kalırsa kalsın, elinde sonunda babaya muhakkak dönerler. Önemli olan kimse çocukların kafasını karıştırmasın. Çocukların kafasını karıştırmadan sonra elbette muhakkak çocuklar kesinlikle babaya bir gün gelecekler. Hamdi abi.
Diyarbakır'a yolum düşerse inşallah yanınıza uğrayacağım. Gel başım gözüm üstüne abi. Gel gözüm üstüne abim benim. <clears throat> Bir bardak çay da içeriz. Yemek de yeriz. Gezeriz, tozarız. Uçan kuşumuz olsa kuş da izleriz. En güzel yer neresi oraya gider otururuz. Kapımız siz değerli arkadaşlara, dostlara, gerçek böyle mütevazi beyefendi, içinde fesatlık olmayan, kendini taşıyabilen bütün abi kardeşlere kapımız açıktır. Şimdi bunlar yıkandılar. Biraz bunları kapatayım. Bunları kapatayım. Bunlar yerine gitsin. Öbürlerini açayım. İnşallah abi sen de gel başım. Bak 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 bak. Ulan beyaz erkek, lan yavru, ulan yavru beyaz. Alo. Alo. Ha bana. Ne oldu oğlum? Ne? Ne oldu? Ne özledin? Alo. Vay aleyna aleykümselam abi. Sen nasılsın? İyi misin? Allah senden razı olsun. Sağ olasın. Var olasın. Senin de ailene bayram mübarek olsun. Nice mutlu güzel bayramlar. Allah senden razı olsun. Sağ olasın. Valla aklıma sıcaktı. Öyle geldim şimdi kuşların içine de açtım. Dedim bir yayın açayım yayında. Eş dost arkadaşlar bayramlaşayım dedim. Abi ne yapayım abi. Evet. Allah senden razı olsun, sağ olasın. Var olasın. Çok teşekkür ederim.
Canımsın. Baş tacısın. Ondan şüphem yok. Abi kuş nedir ya? Abi kuş bizim elimizin kiridir. Kuş dediğin nedir ki? Merhabamız baki kalsın. Aynen. Gel başım gözüm üstüne abi. Gel. Başım gözüm üstüne gel. Ne zaman gelirsen gözüm üstüne yerim var. Canımsın. Gel beraber gideriz, tozarız, eğleniriz, dolaşırız. En kral yerlere gideriz. Çaylar içeriz, yemekler yeriz. Arkadaşlarının yanına gideriz. Eyvallah abi. Ricam olur abi. Senin varsa bir arzun, bir isteğin, emrin söyle kardeşine. Gözüm üstüne abi. Allah'a emanetsin. Başım üstüne abi. Sağ ol. Sağ ol. Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Şeref verdiniz. Telefon geliyor üst üste. Malum bayramlaşmak. Bizim çocuk da arıyor. Efendim Baran. Ne? Gürültü mü geliyor? Görüntü gitmişti. Telefon çaldı oğlum. Aa bak kuşlara yem veriyorum baba. Kuşlarımız burada. Beyaz burada. Kara olan burada. Mavi burada. Miski burada. Kara olan bak önümde. Bak yemiyor. Hava ötüyor. Ha miski de burada. Kara olan burada. Bak, bak kara olan burada ötüyor, bak ötüyor. Gördün kara olanı? Hey?
Elinde mi kara olan? Kara olan elinde mi?
Kara olan yerde ötüyor. Cümleten herkesin bayramı mübarek olsun. Allah senden razı olsun Hamdi abim. Başım gözüm üstüne. Görüşmek dileğiyle. Kara olan da burada. Oğlum can, ben şimdi yayın yapıyorum. Canlı yayındayım YouTube'da. Hadi ben oğlumu ararım. Bir şey diyorsun. Ne? Ne yapacaksın?
O senin canlı yayının.
Evet, hadi gel.
Baba, para diyor burada.
Dur ben şimdi sana atıyorum. Şimdi ben sana atacağım, sen gel. Hadi. Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Nice mutlu güzel bayramlarınız olsun.
Çok canım sıkılır be. Ha oğlum. He.
Keçiyi kesmişler.
Kim kesmiş?
Ya bu.
Tamam hadi git bak, git bak, git keçiye bak, koş.
Ya yemek yapmışlar ama maalesef. Yemişler, hepsini bitirmişler.
Ya senin canın sıkılıyor. Tamam hadi ben yarın geleceğim oğlumun yanına. Sen üzüldün sen.
Baba, yazık, iki tane yiyor. Şey, para için.
Ben sana attım, sana WhatsApp'tan attım, oraya tıkla gel buradan izle.
Mavi tıklayın.
Evet, mavi tıkla hadi.
O mavi tıklayın.
Evet, mavi tıkla hadi gel, ben seni bekliyorum kapı çabuk. Bas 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 gel. Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Nice mutlu bayramlarınız olsun.
Cümleten hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gel oğlum, gel, gel, gel oğlum, gel, gel. Gel oğlum, gel. Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Şeref verdiniz. Bir kez beğeni yapalım.
Arkadaşlar nice mutlu bayramlar herkese. Herkesin kutlu Kurban Bayramı mübarek olsun. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet, siz yayını kapatacağım. Telefon bana geliyor. Üst üste malum bayramlaşmak lazım.